Ankara Eymen Otomotiv'deyiz. Aracımız 2006 model Skoda Superb Elegance 1.8 Turbo. Sunrooflu. İç döşemeler, camlar, aynalar elektrikli. Bagaj kapağını ve benzin depo kapağını buradan açabiliyoruz. Elektrikli ve hafızalı ön koltuklar. Döşemelerimiz yarı deri yarı kumaş döşeme. Aydınlatma kontrolleri. Göstergelerimiz. Skoda Tape multimedya. Şurada bir gözümüz var. Çekmecemiz. Klima kontrolleri, klimatronik, otomatik şanzıman. Şurada küçük bir gözümüz var. Kol dayamamız. Sunrooflu. Kaputumuzu açalım. Arka döşemeler. Şurada saklama gözlerimiz var. Kol dayamanın altında. Arka döşemelerimiz yanık, yırtık, sökük yok. Şurada da bir kol dayamamız var. Altında bardaklık var. Arka koltuk ısıtma, havalandırma ızgaralarımız. Bagajımız temiz ve geniş. Gayet güzel. Reflektörler. 1.8 turbo. Skoda Superb 1.8 turbo. Torpidomuz. Ön yolcu koltuğumuz da elektrikli. İleri ve geri sırtlığı yatırıyoruz bir de. 4 hareketli.
1.8 turbo. Bağlantı noktaları. Aracımız Skoda Superb 1.8 Turbo Elegance 210.000 kilometrede benzinli, otomatik şanzıman, 2006 model. Araçta değişen yoktur. 3 parça boya vardır. Detaylı bilgi için Eymen Otomotiv'i arayabilirsiniz.